Evet, kelime testimizin birinci sorusuyla başlıyoruz. Arkadaşlar, you can take a number of to prevent. Engellemek için. Bir şeyi engellemek için siz ne alırsınız arkadaşlar? Engellemek için ne alırsınız?
Önlem.
Önlem alırız.
Cevabımız precautions. Şimdi sözlükten bunların hepsine baktığınızda, e, anlamlarını bulduğunuzda ne yapacaksınız? Direkt cevap kabak gibi ortaya çıkacak. Borders, sınır, de, sınırlar demek. Mysteries, gizemler. Images, fotoğraflar. Currencies, para birimleri. Dolayısıyla precautions önlemler olarak karşımıza çıkıyor. Evet. Bakalım. Şimdi selin, sel, felaket değil mi arkadaşlar sel?
Evet.
Selin nesi olur? Bakıyorum selin. Yetişkinleri, selin yetişkinleri, selin adayları, selin hakemleri, selin cerrahları, selin kurbanları.
Kurbanları olur.
Değil mi?
Victim.
Victims olarak karşımıza çıkıyor. Kalemimi görüyorsunuz bu arada değil mi arkadaşlar işaretlemelerimi?
Yok hocam.
Sor kalem.
Hayır.
Aa, ha, tamam.
Hayır sir.
Kalemimi yeniden paylaşayım. Share. Şimdi görünüyor mu?
Evet.
Evet.
Bakın böyle işaretlemeleri yaptım. Şimdi geçtik üçüncü sorumuza. Ne diyor bakalım? Ee, protection for you and your property cevabımız. Diyor ki insurance demek sigorta demek arkadaşlar. Tamam mı? Sigorta sizin için ne sağlar? Koruma sizin için ve sizin mal varlığınız için. Property mal varlığı demek. Bakıyoruz silence sessizlik, gesture, jest, mimic, petition dilekçe, suggestion öneri. Sigorta sizin sağlığınızı ve sizin mal varlığınızı korumak için bir şeyler sağlar diyor. on dördüncü soru. Ee, reputation cevabımız arkadaşlar. Diyor ki İstanbul'un eşsiz camileri ve kiliseleriyle bir neyi vardır? Namı vardır. Ünü vardır. Namı, nam, şan, şöhret. Anladınız mı? Shelter ne demek? Shelter barınak demek.
Sığınak.
Sığınak, fluency, akıcılık demek. Ability, yetenek demek.
Yetenek.
Satellite, uydu demek arkadaşlar.
Uydu.
Bunları bulduğunuz zaman cevabımız kabak gibi ortaya çıkar. Bu testleri çözememiş olmanızın tek sebebi kelimelerin anlamlarına bakmamış olmanızdır arkadaşlar. Onun haricinde ben zor bir soru olduğunu düşünmüyorum. Ee, hemen bakalım.
Cevabımız Denizli. <laughs> Diyor ki e, temizlik ürünleri, ne gibi temizlik ürünleri? İşte fırın temizleyici gibi ürünler. Yani bu mutfaktaki porçöz, morçöz falan var ya, onlardan bahsediyor. Aşırı derecede yıkıcıdır.
Yakıcı.
Yakıcı, zararlı, yıkıcıdır ve ciltte kimyasal yanıklara sebep olur.
Zararlı.
Yani kötü bir şey olacak. Harmonious, e, uyumlu demek. Beneficial, yararlı demek. Fragile, kırılgan demek. Obsolete, modası geçmiş demek. Destructive, yıkıcı demek. O yüzden cevabımız Denizli olacaktır. Evet, altıncı sorumuz. Cevabımız layers'dır arkadaşlar. Soğanların on ila on dört arasında neyi vardır?
Katmanları.
Katmanları vardır. Değil mi? Bir soğan aldığınız zaman soyarken ne yapıyorsunuz? Katman, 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 katman oluyor. Katmanları, figures, figürleri, shells, kabukları, coaches, e, koçları, themes, konuları. Tabii ki de soğanın katmanlarından bahsediyor arkadaşlar. twenty percent of women, kadınların yüzde yirmi beşi. Peki, hiç okumuyorum devamını. Kadınların yüzde yirmi beşi. Hassas derecede kadınların yüzde yirmi beşi. Mantıklı derecede kadınların yüzde yirmi beşi. Gizli bir şekilde kadınların yüzde yirmi beşi. Acilen kadınların yüzde yirmi beşi. Aşağı yukarı kadınların yüzde yirmi beşi. Hangisi?
Aşağı yukarı Ceyhan.
Tabii ki de Ceyhan. Aşağı yukarı kadınların yüzde yirmi beşi. Yani başka hiçbir olmuyor ki, öbürleri hep saçma oluyor. sekiz. Bakıyorum ne demiş? Them. No matter how young or how old their student. Öğrencileriniz ne kadar genç ya da onların öğrencilerinin ne kadar genç ya da e, büyük olduklarına bakmadan öğretmenler onlara ne yapabilmeliler? Onları motive edebilmeliler. Arkadaşlar, release ne demek? Salmak. Onları salabilmeliler. Onları taklit edebilmeliler. Discourage e, ne demek? Onların şevkini kırmalılar. Olmaz. Ignore, onları göz ardı etmeliler. Tabii ki de motivate, motive etmekten bahsediyor. Benim sizi motive ettiğim gibi. dokuz. Most people with diabetes, şeker hastalığı olan birçok insan about carbohydrate each day. Evet.
Consume değil mi arkadaşlar? Şeker hastalığı olan bir insan günde each day, every day ile aynı anlama geliyor biliyorsunuz. Each, her anlamına gelir. Every gibi. Ee, her gün e, yüz otuz gram karbonhidrat tüketmeliler.
Tüketmelidir.
Consume. Harvest, hasat etmek. Measure, ölçmek. Ee, cancel, iptal etmek.
Ölçü.
Purchase, satın almak. Dolayısıyla tüketmeliler anlamıyla consume olacak. Ee, bakalım. Highest divorce. Highest rate of divorce. Arkadaşlar, highest demek ne demek? En yüksek. Boşanmanın en yüksek neyi olur? Boşanmanın en yüksek anlaşması, ilgisi, e, teminatı, vergisi, oranı.
Oran. Oranı.
Boşan, boşanmanın oranı olur arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız Edirne olacaktır. Devam edelim. on birinci sorumuzla. <coughs> There is a new technology people by their voices. İnsanları ne yapan? Sesleriyle tanıyan bir teknoloji var. Identify tanımlamak, support sesleriyle destekleyen, sesleriyle hakaret eden, sesleriyle şaşırtan, sesleriyle tehdit eden. Tabii ki de insanları sesleriyle tanıyan yeni bir teknolojiden bahsediyor. Ee, identify tanımlamak anlamıyla. Ee, Ethiopia e, is a mosaic of many wonderful people. Ee, birçok harika insanın mozaiğidir Etiyopya. Known for their and friendly welcome. Hoş karşılanmalarıyla, arkadaşça karşılamalarıyla ve ne ile? Tabii ki de hospitable.
Konuksever.
Konukseverliği ve arkadaşça karşılamalarıyla tanınan insanlar. Devam edelim. Evet, şunu yapamadım ki. The cost of traffic. Trafiğin maliyeti. He, mal, trafik neyinin maliyeti? Trafik kaynağının maliyeti. Trafik sıkışıklığının maliyeti. Trafik yarışmasının maliyeti. Trafik yüksekliğinin maliyeti. Trafik seviyesinin maliyeti. Tabii ki de trafiğin neyi olur? Trafiğin sıkışıklığı olur değil mi arkadaşlar? Dolayısıyla trafik sıkışıklığından congestion diyeceğiz.
Evet.
on dördüncü soru. Ee, Chrome surfaces is to rub it with aluminium foil. Evet. Arkadaşlar, e, neyi çıkarmanın kolay yolu?
Pası çıkarmanın, ağrıyı çıkarmanın, külü çıkarmanın, çatlağı çıkarmanın, kokuyu çıkarmanın.
Pası.
Tabii ki de pası pası çıkarmaktan bahsediyor arkadaşlar.
Adana.
Alüminyum folyoyla onu sarın diyor. Bir şeyin pasını çıkarmak için falan filan. Evet, geçtik on beşinci soru. This camera is equipped with a lens. Bu kameranın lensleri vardır. Nasıl lensleri varmış arkadaşlar? Covers wide shooting range. Ee, geniş e, çekim aralığını ne yapan? Nasıl çekim aralığı? Yıllık, ölümcül, başlangıçta dikkatli bir şekilde, remarkably. Arkadaşlar önemli bir şekilde, yani büyük ölçüde anlamıyla, büyük ölçüde e, geniş çekim yapabilme gücüne sahip lensleri vardır kameranın diyor. Geçtik on altıncı sorumuza. E, two most elements to kirli, e, loyal, sadık, hızlı, bol, e, demanding, zor. Cevabımız abundant olur ya. E, arkadaşlar en çok e, element silikon ve oksijen dünya tabakası üzerindeki silikon ve oksijen dünya tabakası üzerindeki en bol, abundant bol anlamına gelir. En bol elementlerdir diyor. on yediye geçtik. Greatly. Evet, cevabımız contribute. Diyor ki e, solid marketing plan, solid marketing plan, sert pazarlama planı e, büyük ölçüde e, iş stratejisinin tamamındaki başarıya ne yapacak? Katkı sağlayacak. Yeni bir plandan bahsediyor. E, bu plan e, iş stratejisinin başarısına ne yapacak? Katkı sağlayacak. İş e, kısıtlayacak, e, tamir edecek, parlatacak, yok edecek. Greatly deseydi, greatly dediği için, büyük ölçüde dediği için olumlu bir e, özelliğe bakacağız. O da contribute olacaktır. Geçtik on sekizinci sorumuza. İyi bir müdür is the one şudur ki, e, iyi bir müdür kimdir? İşçilerine ne yapandır? İşçilerine emir veren, işçilerine gücendiren, işçilerini takdir eden, işçilerini cezalandıran, işçilerini ihmal eden.
Tabii ki de işçilerini takdir eden, appreciate, takdir etmek.
Edirne.
on dokuzuncu sorumuz. In the south of Israel, İsrail'in güneyinde e, lies the Negev Desert. Negev çölü vardır, desert. Which about half of Israel's land area. Ee, İsrail'in toprak bütünlüğünün yarısını ne yapan? Kapsayan. Arkadaşlar. Emit, emit ne demek biliyor musunuz? Yaymak anlamına gelir. Prevent engellemek, irrigate sula, sulayan, e, abandon terk eden. Arkadaşlar çöl ne yapar? Toprağı kapsar. Yani toprağın, İsrail'in bütün topraklarının e, neredeyse yarısını çöl kaplıyormuş. Kaplamak anlamıyla. Tamam mı? Aa, bir sorumuz daha var. Pardon. Ee, yirminci sorumuz. Bir tane kelime aklıma takıldı da ona bakacağım arkadaşlar. Evet. Tamam. Babies are six to twelve months. Arkadaşlar altı ila on iki aylık bebekler yavaş yavaş e, ne yaptıklarının işaretlerini gösterirler diyor. E, biting, wailing and even slapping. Hostile, decent, obedient, legal. Isırarak, vurarak ee, ne yaptıklarını gösterirler. En zor soru da buymuş ha. Decent, hostile, öfkelendiklerini. Arkadaşlar cevabımız Adana. Tamam mı? Hostile öfke demek, ee, nefret demek. altı ila on iki aylık bebekler yavaş yavaş öfkelendiklerinin işaretlendir işaretlerini gösterirler. Ne yaparak? Isırarak, işte slapping, e, tokat atarak. Wailing'i hatırlayamadım ya. Wailing neydi? Wail. Ağlayarak. İnleyerek, ağlayarak öfkelendiklerinin işaretlerini gösterirler diyor. Evet. Şimdi ders kaydımızı bitirebiliriz arkadaşlar.